Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Dorukmen. Bugün hepinizle beraber e, nasıl fazla bir elmas kasılır e, Pet Simulator X'te. E, en fazla e, ne kadar elmas kasa- kasabilirsiniz? İlk önce bir daycare'e gidelim arkadaşlar, bakım evine. Şöyle arkadaşlar. E, geldik arkadaşlar bakım evine. Bakım evinden e, belirli miktarlarda elmas kazanabilirsiniz. Ben, ben mesela bunları koymuşum. Kaç elmas alacağım? iki yüz altmış dört milyon almışım. elli iki nokta iki milyarda e, doodle parası almışım. Şöyle arkadaşlar. Başka en fazla nereden, nereden alabilirsiniz? Tabii ki de Diamond Mine'dan. Şöyle Diamond Mine'a gidelim arkadaşlar. Şu an gidiyoruz. <clears throat> Ee, şu an geldik arkadaşlar. Ben e, Mythic Mine açamadım arkadaşlar. Ben Climber açtım. Şu arkadaşlar gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Şu an tek elimle oynadığım için ben şöyle göstereyim. Aa, şansımız A F K chest gelmiş. Arkadaşlar bence de fazla A F K değil. Ben tek atıyorum. Neredeyse bakın. Bir benim dakika bir dakika falan alıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Oha. bir, iki milyon geldi bile arkadaşlar. Bakalım kaç gelecek daha. iki milyon. Aha, benim oyun dondu arkadaşlar. Ah, bitti. Gördüğünüz gibi şu an hepsi patladı. Şöyle alıyorum arkadaşlar. Şu an beş milyon oldu. Şöyle alıyoruz, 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 alıyoruz. Şöyle şunları da alalım arkadaşlar. Ee, sınav haftası olduğu için fazla videolar atamayacağım arkadaşlar, biliyorsunuz. Bu ara şu an bir tane notum çok iyi. Çünkü daha bir tane sınav yapıldı. Şu an arkadaşlar hepsini topladım. Gördüğünüz gibi hepsi bitti. Başka en çok alabileceğiniz şey tabii ki de giftler arkadaşlar. Ben şöyle bir S C'ye basayım. Tamam. Arkadaşlar giftlerden az alabilirsiniz ama yine beş yüz altı yüz bin alabilirsiniz. Fazla alamazsınız ama tabii ki de. Başka en fazla alabileceğiniz yer size göstereyim arkadaşlar. Şu an gitmek istemiyorum. Şöyle arkadaşlar. Ee, tabii ki de teleporttan en iyi arkadaşlar. Şöyle ee, Trading Plaza arkadaşlar. Trading Plaza pet satarak alabilirsiniz. Ben şu an gitmeyeceğim. Ee, şöyle arkadaşlar. Olsun, ben yine de gideyim arkadaşlar size göstermek amacıyla. Trading Plaza. Şöyle. <clears throat> Azıcık bekleyelim. Ben buraları keserim tabii ki de. Azıcık beklememiz lazım. Benim internet çok kötü arkadaşlar tabii ki de.
Dın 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 dın. Şöyle arkadaşlar skip. <clears throat> Geldik arkadaşlar Trading Plaza'ya. Ben tabii hiç Huge'm olmadığı için ve on tane Huge'm olmadığı için pro'ya geçemiyorum arkadaşlar. Öbür YouTuber'lar gibi para da yatırmak istemiyorum fazla. Ondan. Sadece bir e, auto hat aldım. E, otomatik atsın diye, auto clicker'la uğraşmayayım diye. Bir de skip aldım. X skip hızlı geçsin diye. Şu arkadaşlar gidelim azıcık. Ee, durun arkadaşlar. <clears throat> Geldik arkadaşlar şöyle. Oha, benim internet yüzde sıfır arkadaşlar. yüzde doksan ihtimal. Adamlar huge dolu ya. Tabii bana hiç huge gelmediği için ve ben alamadığım için, noob olduğum için alamıyorum. <clears throat> Bak burada durduk yere elmaslar geliyor. Ee, bence en fazla önlerden almaya çalışın. Önlerde daha fazla elmas kazanırsınız bana göre. Şu an, aa, bak gördüm arkadaşlar bir tane stand. E'ye bastım. Server mı hatalı oğlum? E'ye basıyorum almıyor. Lan al. Al, alamadım ben ama. Şöyle arkadaşlar, burada buralara pet koyarak alabilirsiniz. Huge'niz varsa huge koyun arkadaşlar. Ben şöyle geziyorum ancak. Uygun bir pet var mı diye bana uygun. Ben bulamadım. Şuralarda deneyeyim. Aha arkadaşlar. Şöyle ben ucuza bir tane pet koyacağım arkadaşlar. Şöyle. Şunu. Siz tabii ki de pahalıya koyun. Ben şöyle ucuza koyacağım. Daha hızlı satılsın diye size göstereyim diye. Şöyle de yazayım reklam olarak. Yazdım arkadaşlar. Şöyle azıcık da zıplayayım. <clears throat> Dın dın dın. Dın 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 dın. Hadi oğlum ya. Aha birisi geldi, alacak herhalde. Bekliyorum burada. Aa bir, bir tane daha birisi geldi. Hadi alın. Hadi. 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 Hadi.
Almadılar ya da benim oyun almışlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Direkt seksen milyonumuz geldi. Ben beş milyar kırk dokuz milyonluk sat-, satışlar yapmışım. Şöyle arkadaşlar, bunlar kızcık. iki yüz milyonu almayın arkadaşlar event petlerini. Ee, en az doksan milyon. Onları da ben satıyorum. Ee, mesela dün yirmi tane falan satmıştım. Mesela bazen yirmi tane falan koyuyorum event petler. Ondan çok azaldı. Ee, Direktmen amca yazıp bana petler gönderebilirsiniz arkadaşlar. Ve böylece fazla şeyler kasabilirsiniz. Ben şöyle azıcık ilerleyeyim arkadaşlar. İşte böyle fazla petler kasabilirsiniz. Ben, benim yaptığım gibi. Böyle fazla miktarlarda elmaslar kazanabilirsiniz. Ee, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yine beklerim. Abone ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye.